Allah'ım günahlarımı kar ve dolusu ile yıka ve beyaz elbiseyi kirden temizler gibi kalbimi hatalardan arındır. Allah'ım günahlarımın küçüğünü, büyüğünü, öncesini, sonunu, açığını ve gizlisini hepsini bağışla. Allah'ım bizi bağışla, bize merhamet eyle. İbadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı, dualarımızı kabul eyle. Bizi cennete koy, bizi cehennemden azat eyle. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affı seversin. Beni affet.